Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Ete kemiğe büründüm, Mahmut diye göründüm. Bu sözleri Cübbeli söylerken neyi savundu, neyi işaret etti, ne anlatmak istedi, biz ne anlamalıyız? Yani bizim Cübbeli mübarek alimin bir bildiği vardır anlayışıyla mı, yoksa ya ete kemiğe bürünüp Resulullah gibi görünmeyen hiç ne Mahmut gibi görünür, ne Ahmet gibi görünür, ne Mehmet gibi görünür. Benim anlayışım bu. Buna bir çıkar yol varsa, bir çıkar yol gösterilecekse, gösterilebiliyorsa, hani bu da şeriat içinde konuşulması gereken bir elzem konudur diyebilen varsa, bu da gereklidir. Bu söylem gereklidir. Gerektiği için Cübbeli Ahmet böyle bir söylemi yapmıştır diyorsanız, bunun da arkasındaki manayı söyleyebiliyorsanız, biz de hayvan değiliz yani. Hakikatse bir şey biz kabul ederiz. Bu kabul etme durumu yani Resulullah'ın getirdiği şeriat mihengine vurarak biz kabul ederiz diyeceğim ama kabul edilecek bir durum yok.
Bir de bu videoyu dinleyeceklere şunu söyleyeceğim. Şunu şey yapacağım. Yani genel itibariyle her videoda hatırlatılması gereken bir şey. Bir küfür belli bir zaman geçtikten sonra küfür hükmünü kaybeder mi? Yani benim anlayışım küfür izale edilmedikten sonra kişinin kendi dimağında, anlayışında, kalbinde, lisanında, itikadında izale edilmedikten sonra aktarılanlarda da bu şekilde izale edilmedikten sonra o küfür hep her daim taze kalır. Benim anlayışım bu. Onun için bu eski, eski defterleri, çünkü bu anlayış geri adım atılması gereken bir anlayış ki bu anlayıştan geri adım atılırsa gerçek İslam'a adım atılmış olacak. Şimdi çoğu kez sormuşum. İsmail Ünlerlice'ye, Kerem Önder'e, şuna buna. Dedim ki Cübbeli diyor ki Allahu Teala'nın kendine has kıldığı ayeti, kendine has kıldığı ayeti, yani ayette şöyle: size ne hayır gelirse Allah'tandır, ne şer gelirse nefsinizdendir ayetini. Diyor ki bize ne şer ne hayır gelirse Mahmut Efendi'den, ne şer gelirse nefsimizdendir diyor. Şimdi bundan razı mısınız dedim. Soruyorum ben. İsmail Ağa'ya olsun, alimlere, ariflere, yani bir az buçuk ariflik olan, yani ayetle ithaf edilen, kişiye ithaf edilen, hasredilen bir dinin sonucu ne ola? Benim anlayışımda bu küfür. Bu izale edildi mi? Yok. Bunun bir geri adım atıldı mı? Yok. Yani Cübbeli bundan geri adım atmadı. Bunu söyledi, bunu herkes de kabul etti. Kim kabul etti? İsmail Ağa kabul etti. İsmail Ağa cemaati kabul etti. Kim kabul etti? Ona her türlü onun her türlü nanesini ortaya çıkaran Saadettin Usta Osmanoğlu kabul etti. Bunun konuda bir şey söylemiyor. Yani onun şeyiyle gözüyle cehenneme, yani onun koyduğu itikatte cehenneme adım atıyor. Çünkü rızalık var, sessiz kalma durumu var. Aynı cemaatte de cemaatteler diye. Şimdi cemaate aynı cemaate diyemiyorum. Çünkü beyan var.
beyan var. Cübbelinin çıkarıldığına dair. Tamam, cübbeli ayrı bir mevzu şimdi. Ama işinizdeydi. Bu küfrü mucip sözleri söyledi. Ve kimse bir şey demedi. Ne Kerem Önder dedi, ne Mustafa Atmaca dedi, ne İsmail Ağa'da İsmail Ağa'nın hocaları dedi, ne ulema heyeti dedi. Hiç kimse bir şey söylemedi. Ben devamlı söylemeye çalışıyorum. Niye? Küfür izale edilmezse her daim tazedir. İmza Mehdi. Kabul mü etmediniz? Ahirette göreceksiniz. Yani sizin kabul etmenizle küfre giriyorsunuz da kabul etmeseniz küfre girmiyor musunuz yani? Bunu mu düşünüyorsunuz? Yok. Öyle bir şey değil. Hakikat neyse bu karşınıza çıkacak. Ahirette hepiniz birbirinizin gözünün içine baka baka biz bu yanlışa nasıl düştük diyeceksiniz. Bile bile mi? Bile bile olduğunu bilenler var. Bilenler var. Yani soru işaretleriyle yani körü körüne bir Mehdilik iddiasıyla, bir imamet davasıyla ortaya çıkan kişi herhalde ekarte edilebilir ilmen. <laughs> Ama şimdi ihsan şenocak ne dedi? Osmanlı zamanında ben Mehdi'yim diyenlere dedi, o katılırmış dedi. Vay! Tırstım. Zannetti ki korkacak. Hani benim bakış açımla orada görülmeyeni görmemi ummadı. Ne gördüm ben? Dedim ki gördüğüm şeye bakın. Demek ki dedim Osmanlı alimleri acizeymiş. Ben Mehdi'yim diyenleri ilzam nesedemiyorlarmış. Böyle bir duruma sevk ediyorlarmış. Vurmak gibi, ok atmak gibi. Madem sen de dedim acizini ilan ediyorsun, beni ilzam edemiyorsun, nesedemiyorsun, ok atmak niyetindesin. Beni çağır, ben gelmezsem adiyim. Sen de o ok atmazsan adi oğlu adisin dedim. Dedim arkasındayım yani. Benim nesedilme, ilzam edilme durumum net. Bazı şey koymuşum, ilmi düsturlar koymuşum ortaya. Mesela demişim ki aynel yakin bir delil, ilmel yakin delillerle neshedilemez. Demişim ki bir davanın ispat noktası, çıkış noktası olduğu gibi neshedilme ve ilzam edilme noktası da çıkış noktasıdır.
Şimdi çıkış noktasını ilzam edebiliyorsan kökü dibiyle şey yaparsın. Kaldı ki ellerindeki hani ayette geçiyor ya, biz birine nübüvvet verelim de Allah'a bırakıp da bana kulluk demesi düşünülemez. Elinizdeki kitap uyarınca Rabbaniler olun der. Elinizdeki kitap, Resulullah'ın getirdiği kitap ve sünnet diyor ki bu Mehdi'dir. Buna uyarsanız hani genel manada hani o sünnetle uyun lafzı falan var ama buna uyarsanız mana itibariyle buna uyarsanız kurtulursunuz. Niye? Orada bir Mehdi meselesinin Kur'an-ı Kerim'de geçme meselesi var. Kur'an-ı Kerim'de geçmeseydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şişirdiğiniz, yani şişirdiğiniz demeyeyim de çok çok övdüğünüz bir sürü alimi böyle bildirmedi. Hani net bir şekilde tarif etmedi. Ama Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için onu inkar eden, Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir dediği Mehdi'yi Kur'an-ı Kerim'de gördüğü Mehdi'yi tarif etti. Buna da niyabeten bu tarif etme, ondan sonra gelme olayı da 301. mektup. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması, onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla oğlum, bunu iyi anlamalılar diyor İmam-ı Rabbani. Anladınız mı? Adi oğlu adiler. Nurcular, anladınız mı? Yani bir de Nurcuların, yani beğenmedik biz Resulullah'ın bildirdiği Mehdi'yi beğenmedik. Bir de Mehdi-i Azam uydurduk ki tadından yenmiyor. Koltuklarımıza yapıştık. Hepimiz bir koltuk sahibi olduk. Oo, yani o koltuklar istediğimiz tarafa dönüyor. Dansöz koltuğu bunlar. İnsanı hali hazırda dansöz gibi 360 derece çevirebiliyor yani. <laughs> Dünya koltuğu. Ama benim de bir tabirim var. Yani dünyayı gerçek manada anlayacak bir durum.
Dünya, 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 dün diyeceğiz. Ahirette dünya için dün ya. Yani İsmail Ağa'nın, Cübbeli'nin ortaya koyduğu itikatlerin izale edilmediği halde belli bir zaman sonra hani bu küfür de izale olmuştur kendi kendine falan gibi bir durum yok. İzale edilmeyen her küfür, izale edilmeyen her küfri itikadi mesele tazedir. Taze taze kalmaya mahkumdur. Mehdi geldiğinde fıkıh alimlerinin bir şeyi kalmayacak diye, bir statüsü kalmayacak diye. Nasıl kalsın? Adam fetva satıyor. Türkiye şartlarında cübbeli, Türkiye şartlarında otel desem, otel ne demek desem fuhuş cenneti derler. Yani Türkiye'de bir otele gittiğin zaman bir bayan vermeden yaşı, yalnızca yaşını sorabilir. Ya da göstermiyorsa mesela bayan, otele gidiyorsun bir bayanla mesela, diyorsun ki iş görüşmesi yapacağım otelin odasında, Allah Allah, işte şaraptı, viskiydi, şampanyaydı, söyleyebiliyorsun, likördü, meyve suyuydu, neyse söyleyebiliyorsun. Alamam, ben seni içeri alamam diyemiyor. Yalnızca kimliğine bakabilir. İşte sen evli misin, bekar mısın, evlilik cüzdanı var mı? Böyle bir durum yok. Otellerde böyle bir durum yok. Belki yani sorana soran veya almayanı şikayet halinde mühürleme durumu var. Ben bunu Ali Hoca'ya söyledim. Bizim Ali Eminoğlu'na. Dedi onun da Sakarya'da oteli vardı. Dedim sen dedim gelse ben de almam dedi. Almazsa kapanırsa kapansın, <laughs> kapansın dedi. Yani sonuçta genel itibariyle Türkiye şartlarında otel dedim mi Fuhuş ortamı akla geliyor. %90'ından üstünde, 99 diyeceğim de demeyeyim, %90 de, net bir rakam vereyim. %90'ı der fuhuş. Peki cübbeli kapris var. Adında meymenet yok adında. Kapris, kapris yapmak. İslam'ın neresinde kapris, İslam'ın hangi bir tarafında kapris lafını güzel bir şekilde bir şeyi ifade eder? Dünyanın kaprisi, dünyanın insanı kendine çekmesi, kapris yapması, yani kendindeki güzelliklerle kendine çekmesi, dinden uzaklaştırması olayı var. Yani ahiret olayları kapris yapmaz. Yani Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz namaz zor bir iştir buyuruyor yani. Kendine çeken bir güzel bir olgudur demiyor. Zor bir iştir. Zor bir iştir. Yani kapris otele fetva verdi. Dedi caizdir. Yani Türkiye şartlarında fuhuş mekanı olan bir şeye, otel dava mefhumuna, mefhum da demeyelim, mefhum değil ya, anlayışa, otel anlayışına caiz fetvası verdi adam. Neye dayandın? Dayandı. Koltuğa dayandı, paraya dayandı, daireye dayandı. Dayandı da dayandı. Yoksa dayandılar mı? Bilmiyorum. Nasıl yaptılar, nasıl ettiler? Adama verdirdiler. Yalnız üstüne basa basa şuradan alacağımız bir şey, yani bir küfrü mucip bir şeyin, itikadın, anlayışın ortaya konması belli bir zaman geçtikçe izale olduğu anlamına gelmiyor. Bu kadar basit. İzale edilmeyen her küfür her daim tazedir. Bugünün dersi budur. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.